Savaş Cebeci'nin balonu patladı. En sonunda bir 70 kiloluk boksör bu arkadaşın ağzını yüzünü eline verdi. Konuşurdun öyle Amerikalardan. 70 kiloluk boksör beni dövemez. 70 kiloluk kim varsa çıksın karşıma. Oğlum bu işler kolunu pazunu şişirmeyle olmaz. Sen bu işlerin adamı değilsin. Sokaktaki herhangi biri, herhangi bir genç, 25-30 yaş aralığında bir genç o boksöre en azından iki tane yumruk sallardı şerefine. Sen onu bile yapamadın. Adamı üstünden dahi atamadın. Çıkıyorsun millete konuşuyorsun. Ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım. Adamı da böyle yaparlar işte. Savaş Cebeci, senin durumun nedir biliyor musun? Hani ringin öncesinde böyle karşılaşmalar olur. İki boksörü, iki sporcuyu karşı karşıya getirirler. Bir tanesi yerinde durmaz, hakaretler eder. Ona karşı boksöre, karşı sporcuya demediğini bırakmaz. Habib'de olduğu gibi Conor'un Habib'e yaptıkları. Sonunda ne oldu? Kimin yiğit olduğu anlaşıldı. Habib ne yaptı? Conor'u parça parça etti. O arkadaş ne yaptı? Seni parça parça etti. Hiç bu kadar sevinmemiştim bir şey biliyor musun? İçimin yağları eridi. Dayağı yedikten sonra da çıkmışım bir de konuşuyorsun tebrik ederim falan diye. Ulan o dayağı yedikten sonra insan konuşmaya yüzü olmaz be. İnsanda biraz utanma olur. İnsan utanır. Bir insan ancak kendini bu kadar madara edebilir. Sen madaranın da madarası oldun. Sen daha artık konuşsan da kimse seni bu alemde sallamaz.